Nikola Tesla bir keresinde şöyle demişti: Eğer sadece 3, 6 ve 9 sayılarının muhteşemliğini anlayabilseydiniz, evrenin anahtarına sahip olurdunuz. Bu söz, yıllardır merak uyandırıyor. Neden bu üç sayı? Tesla, evreni madde olarak değil, enerji ve frekans olarak görüyordu. Ona göre her şey titreşimdir ve bu titreşimler belirli oranlarla, belirli bir ritimle hareket eder. 3, 6 ve 9. Bu üç sayı, o ritmin gizli notaları gibiydi. Dairesel bir hareket düşün. 360 derece. 6 ve 9 bu sayının kalbinde saklıdır. Müzikteki frekans dizilimlerine, doğadaki spiral yapılara, atomun dönüşlerine bak, aynı oranları tekrar tekrar görürsün. Tesla'ya göre 3, bir başlangıçtı, doğuşu, ilk titreşimi temsil ediyordu. 6, dengeydi, varoluşun tam ortasında duran ritim. 9 ise tamamlanmaydı, bir döngünün bitip yenisinin başladığı eşik. Bu yüzden 9 sayısı, Tesla için çok özel bir anlam taşıyordu. Çünkü 9, diğer tüm sayıların toplam döngüsünü kapatır. 3 ve 6'nın birleştiği yerdir. Bazılarına göre bu sadece sayısal bir oyun. Ama Tesla için evrenin dili buydu. Matematiksel bir müzik, sayılardan oluşan bir bilinç. Bugün bile doğaya dikkatle bakarsan bu örüntüyü görebilirsin. Çiçeklerin yaprak diziliminde, galaksilerin spiralinde, deniz kabuklarının kıvrımında, DNA'nın sarmalında. Hepsi aynı ilahi oranın, aynı titreşimin izlerini taşır. Belki de Tesla bir bilmeceyi çözmeye çalışmıyordu. Belki de o, evrenin müziğini duymaya çalışıyordu. 3, 6, 9. Sayı değil, bir ritim. Bir düzenin, bir uyumun sembolü. Ve belki de evrenin en derin sırrı, basit bir soruda saklı. Eğer her şey titreşiyorsa, biz hangi frekansta düşünüyoruz?